Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa bütünün hayrına olsun. Şu an arkadaşlar böyle bir sırtınızı yaslayın. Bakalım sizlerle alakalı neler söyleyeceğim. Bir geri dönüş bekliyorsunuz değil mi? Bu falın sahipleri bir geri dönüş bekliyorsunuz. Haber işle alakalı olabilir, ilişkiyle bağlantılı olabilir. Bir haber bekliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yorumlar, beğeniler benim için çok önemli. Bakalım bu videoyla alakalı yorumlarınız, beğenileriniz ne yönde olacak? Zayıf birisi var siz değerli izleyenlerim burada. Hafiften böyle omuz kısmı geniş bir kişi var. Kumral tenlerinde. Bu kişiyle alakalı bir beklentiniz, bir geri dönüş gözüküyor. Yani böyle bir şey istiyorsunuz. Bu kişiden bir beklentiniz var. Bunu da belirtmek isterim. Çok fazla gergin, huzursuzsunuz bu aralar ama boşuna sıkılmayın arkadaşlar. Gelip geçici olduğunu belirtmek isterim. Ayrıca bir şeyi elinizi uzatıyorsunuz. Böyle almak istemişsiniz ama ukde kalmış arkadaşlar. Böyle elinizi uzatmışsınız, orada kalmış, yani gelmemiş ama siz bunu alacaksınız. Yani diretiyorsunuz, inat ediyorsunuz. Zaman olmayabilir, tam olarak hazır değilsiniz, toparlanmamışsınız. Ama alacak gibi de çıkıyorsunuz arkadaşlar. 5 gün içerisinde bir sevinciniz olacak. Hiç beklemediğiniz bir anda bir sevinciniz var. 5 Nisan olabilir, 25 Mart olabilir, 15 Nisan, 25 Nisan olabilir. Çok karmaşık rüyalar görüyorsunuz. Hakkınıza girilmiş arkadaşlar. Sanki böyle iş ortamınızda ya da hak hukuk mirasta bulunduğunuz çevrede hakkınıza sanki böyle girmişler. Kulaklarınız da çınlayabilir, dedikodunuz dönmüş arkadaşlar. Ama ilahi adalet tecelli edecek, yerine gelecek. Buna güvenin lütfen. Kocaman bir laf haber var. Bu haber çok yakın zamanda birisi böyle yani gerçek anlamda belki bir şikayet edebilirsiniz birisini ya da böyle belki arkadaşlar bir mahkemeye kabul görmüş bir olayınız var. Böyle bir durum var, bir köşede bekliyor. Belki birinin böyle bir muhabbeti var ama temize çıkacak. Yani bu sizin hanenizde olacak bir olay. Konuşuluyor, gündeme gelecek ve duyacağınız bazı durumlar gözüküyor. O konuda özellikle böyle siz değerli izleyenlerim biraz dikkatli davranın. Fevri tavırlarınız gözüktü ve bununla bağlantılı olarak da beni kim izliyorsa siz değerli izleyenlerim, sizlerin niyetine bakıyorum. Kesinlikle şirk koşmuyorum ama çok böyle kırılgan bir yapıya sahipsiniz. Hakkınız çok yenilmiş, çok ağlamışsınız, çok gözyaşı dökmüşsünüz. Bir konuyla alakalı uğraşacaksınız.
Çok fazla hem de uğraşma gözüküyor. Bir şeyleri gerçekten böyle harlıyorsunuz arkadaşlar. 6 rakamı var. Burada böyle 14 var. 14 gün olabilir. Bir haber böyle beklediğiniz bir şekilde geçecek. Elinize gelecek güzel bir fırsatı değerlendireceksiniz. Bir gelinimiz var. Kabarık bir gelinlik var. Ya bir düğün olayı var ya da böyle bir hazırlık olabilir. Çat diye bir evlilik var. Hatta böyle bir erkek var. İki erkeğin arasında kalmış olabilir. İki abi olabilir. Belki bir uçak yolculuğu da olabilir. Uzağa gidecek bir gelin de olabilir. Şu anda bu evlilik kapısında açık olduğunu gösteriyor. A var isminde ve kısmetinizin M, R, T, bir yerde S, F var. Arkadaşlar E harfi de gözüküyor niyetinizde, nasibinizde olan kişi arkadaşlar. Oturmuş böyle başını ellerin arasına almış bir kişi var. Böyle gerçekten düşünüp duruyor ama işin içinden çıkamamış arkadaşlar. Başını böyle ellerin arasına almış, kapanmış, yani kendisini böyle kapatmış bir kişi. Kimseye anlatmadığı bir durum var ama artık böyle sanki bir ferahlığı gözüküyor. Kendi sıkıntısını, derdini çözecek. İstemediğiniz birileri var. Yani bir ortama giriyorsunuz ama hoşunuza gitmeyecek bir ortam. Yani sanki böyle görmek istemiyorsunuz. Sizi kıskanan bir bayan da çıkmış. Böyle orta boylu, toplu. Bu bayan size böyle gözünü dikmiş. Siz bu kişiyi belki dost biliyorsunuz. Belki de çok güvendiniz arkadaşlar ama size enerjinizi düşürüyor. Düşürdüğü gibi de hakkınıza iyi şeyler konuşmayacak arkadaşlar. Arkanızdan lafınızı döndürecek. Orta boylu bir bayan, hatta kapalı olabilir. Yüzü biraz uzun da çıkmış, biraz sivri de bir surat var. İsminin içerisinde arkadaşlar ya da sizin adınızda varsa G, C var isminin içerisinde arkadaşlar. Son kez burada bir konu var arkadaşlar. Son dediğiniz böyle sizin hayrınıza gelişecek sıkıntının içerisinde bulunduğunuz bir durumun bir yakınınızın ya da böyle bir dostunuzun sayesinde sanki çözeceksiniz arkadaşlar. Biraz sanki sizi ürküten ya da korkutan bir şey olmuş arkadaşlar. Birkaç gün içerisinde böyle bir huzursuzluk yaşamışsınız. Böyle bir hafta ya da belki bir 5 gün içerisinde yaşadığınız bir durum var. Bu konuda hem yardım göreceksiniz hem de işiniz çözülecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bedeninizde biraz stres var. Tansiyonunuzla bağlantılı dengesizlikler olabilir.
Ve bakınca arkadaşlar yani kendinizi emin ihmal etmişsiniz. Hem de sanki böyle kafanızda birden çok fazla soru işareti var arkadaşlar. Her yeri böyle bir kaplamış bir sürü düşünce ve yani nereden çıkacağınızı şaşırıyorsunuz. Nereden başlayacağınızı bilemiyorsunuz. Ama altta sanki böyle bir gelincik çiçeği gibi görüyorum. Yani burada aslında sizi bir insanla tanışacağınızı ve hayatınıza sanki böyle bir yön katacağını gösteriyor arkadaşlar. Siz değerli izleyenlerim. Bu durumda böyle ve şöyle bir durum var ve şunu yorumlamak istiyorum. Çok net söylemek gerekirse size biraz böyle tetikleyecek bir olay var. Yani böyle harekete geçeceksiniz ama gerçekten bir şeyi böyle çok kızıyorsunuz. Yani ya da ani bir şekilde ben burada şu aşamadayım dediğiniz bir konu olacak ve direkt böyle baltayı vuruyorsunuz arkadaşlar. Yani yükleneceğinizi gördüm. Hatta bekarlıkta olabilir, nişan olayınız da olabilir. Böyle söz, nişan bekarların özellikle aşk hayatında çok büyük bir hızlanma söz konusu olacak. Böyle gireceğiniz güzel bir program var. Belki doğum günü olabilir. Belki sizin de etrafınızda birisi gözüküyor, o çıkmış arkadaşlar. Ve şu an böyle sanki birisiyle bir sarmaş dolaş oluyorsunuz. Yani omuzlar böyle resmen birbirine yönelmiş. Yani aşk hayatınızda beklediğiniz bir insan gözüküyor arkadaşlar. E, T, M, L var. İsminde İ var ve 4 rakamı çıkmış. Bir de arkadaşlar H var. Bu tarihlere bir bakın, dörtlü tarihlere. Bir araya gelişiniz var. Aslında böyle yan yana direkt çıkmış olarak gözüküyor. Ve yorumlamak gerekirse burada sanki arkadaşlar böyle bir ortam var ama aile içerisinde bir durum. Yani huzursuz olduğunuz ya da sizi etkileyecek bir durumun etkisi gözüküyor arkadaşlar. Yani aslında bir erkek görünüyor. Bu erkeğin ailesiyle bağlantılı olarak sıkıntısı ve yorucu bir şekilde gözüküyor. Hep böyle üstünde her şeyin, belki sizin düşündüğünüz kişi ya da erkek izleyicilerim sizsiniz. Sanki böyle her şey üstünüze çökmüş ama zorlanıyorsunuz. Yalnız böyle bayağıdır da uğraş verdiğinizi görüyorum. Yeni bir aşama değil, sürekli böyle sizin üst üste yığılmış bir şeyleriniz var. Sıkıntı yapmışsınız. Hani hep mi ben bu işleri böyle koşturacağım ya da yapacağım diyorsunuz. Ama ailenizde de biraz yansıtacaksınız. Yani biraz böyle gerginlik, stres görüyorum. Kafanız karışık.
Kendinizi biraz arındıracaksınız. Yani çok fazla yorgunluğunuz var. Düşünmeyi de bırakın arkadaşlar. Kendinize yapıyorsunuz. Yani sürekli insanların da söylediklerini çok fazla kafaya takar olmuşsunuz. Bu ara çok gerginsiniz. Ama altınızda resmen böyle bir gökkuşağı var. Hem şansınız hem de uzun vadeli istediğiniz bir şeyiniz, muradınız olacak arkadaşlar. Niyetinizde ne varsa, isminde, soy isminde F harfi, Z harfi, R harfi bir telefon konuşması, önemli bir görüşme yapacaksınız. Bundan sonra arkadaşlar içiniz çok hafifleyecek. Sanki böyle o görüşmeyi bekliyorsunuz ama bir türlü de gelmemiş. Yakın vade içerisinde gelecek olarak gözüküyor. Ve şunu belirtmek gerekirse arkadaşlar, kaygılarınızı önüne geçecek, geçmenizi sağlayacak yaşlı bir bayan var. Ve bu yaşlı bayanla bağlantılı olarak da onun nasihatlarını önemsemelisiniz. Yani çok fazla nasihat, çok fazla destek vermiş bu zamana kadar. Anne olabilir, anne yakın olabilir. Çok da niyetlendiğiniz bir yer var. Buraya giderseniz şunu giyineceğim, şunu yapacağım, şu kişiyle görüşeceğim diyorsunuz. Hatta bu niyetinizin de arkadaşlar böyle ertelemişsiniz. Öncesinde bir ertelenmiş. Ama o bir hafta içerisinde arkadaşlar sanki böyle çıkacaksınız, yolculuğunuz olacak ve ani bir şekilde görüşme gerçekleşecek. Böyle iki kişinin de mesafesi çıkmış ama arada yol mesafe, yani böyle belki siz çok böyle zıt yerdesiniz, uzaktasınız. Bu aşk hayatınızda bir kıpırdanma olarak gözüküyor. Hatta böyle S, M, R isminde soyadında arkadaşlar böyle görüşmeniz ani bir şekilde gerçekleşecek. Ve çok kıskanan kişiler gözüküyor arkadaşlar. Uzun suratlı biri var. Bir bayan çıkmış sanki böyle sizin arkanızda gözüküyor ama siz bu kişiyi biraz görmüyorsunuz, görüyorsunuz, böyle dost gibi görüyorsunuz. Gözü de direkt üstünüzde çıkmış arkadaşlar. Bayanın böyle bakışları çok sinsice gözüküyor. Size karşı yani böyle iki yüzlü davranabilir. Ya da belki de siz yiyorsunuz ama konduramıyorsunuz. Yani sizi biraz çekemeyen bir kişi gibi görüyorum. Biraz böyle iyi niyetinizin kurbanı da olabilirsiniz. Bir konuda çok böyle enerjinizi artacağınızı görüyorum. Geçmiş yaşamınızla bağlantılı sanki böyle bir şeyler gözünüzün önünden geçiyor. Motivasyonunuz artacak. Hatta böyle geçmişteki olan durumları bir gözden geçireceksiniz. Yaptığınız bir hata var. Ama bu hatayı arkadaşlar içinize korku olarak saplıyorsunuz. Acaba çıkar mı, duyulur mu? Ya da böyle tedirginlik olarak bilinçaltınıza yerleşmiş ve şu an içerisinde arkadaşlar boşuna dert ediyorsunuz. Üstünden zaman geçmiş. Sadece kendi kendinizi şu an dolduruşa getiriyorsunuz. Ama mantıklı düşünmeyi ve özgüveninizi arttığını arkadaşlar. Çünkü ruhsal anlamda çok yorulmuşsunuz. Yani kendinizi biraz toparlayacaksınız ama ben biraz daha böyle aşama aşama gözüküyor. Şöyle bir bakmak gerekirse dileğinizle niyetinizle alakalı da bir para gözüküyor. Kocaman bir 7 var. Elinize gelecek çok yakın zamanda. Hatta böyle işinizi hallediyorsunuz. Tertemiz de dileğiniz de görünüyor arkadaşlar. Olacak. Maddi yönden arkadaşlar löp diye hanenize çöken bir paranız var. Yani bir altı var. Bir çatı var böyle hanenizle bağlantılı, böyle bekliyorsunuz da bu alacak verecek meselesi de olabilir. Yani çok da güzel manevi anlamda güçlüsünüz. Böyle çok güzel bir el var. Birinin bir desteği, bereketi olabilir. Size bir şans getirecek bir şey olabilir. Armağan hediyeyle bir güçle karşılaşacaksınız. Yani bir de M harfi var arkadaşlar. Burada böyle kafası öne doğru eğilmiş bir kişi gözüküyor ama çok böyle hassas olduğunu görüyorum. Size karşı bir mahcubiyeti, üzüntüsü var. Bu kişiyle de sanki böyle bir dargın, bir barışık, sürekli böyle zıtlıklarla götürdüğünüz bir süreç diyebilirim. Hatta böyle bir kişi, yani bir M harfli kişi yalnız şu an bir bocalama içerisinde aklında varsınız ve karanlık bir kalbi var. Şu anda böyle çok daralmış, sıkılmış ama mahcubiyeti de görünüyor arkadaşlar. Bir özür, af ya da böyle beklenmedik bir görüşme sağlanabilir. Hanenizin içinde çok güzel bir borç, para konusunda çok sıkıntı yapmışsınız. Kendinizi daralttığınızı düşündüğünüzü görüyorum bayağıdır. Hatta böyle son 2-3 ayınızda ucu ucuna denk gelmiş arkadaşlar. Yeni bir girişiminiz olabilir. Hatta yani böyle Mayıs'ın sonu Haziran'ın başıyla bir başlangıç, bir yerle görüşme, önlüklü biri var. Böyle sağlık alanı, hukuk alanı olabilir. Yani sanki böyle önlüklü birisi önünüzde gözüküyor arkadaşlar. Yani bu sizin düşündüğünüz birisi olma ihtimali diyebilirim ya da böyle yansıması düşmüş. Ama burada böyle 22'den sonra böyle ayın 22'sinden sonra yani büyük bir ihtimal bugünden itibaren siz değerli izleyenlerim bir görüşmeniz var. Beni kim izliyorsa onun niyetine bakmıştık arkadaşlar. Şansın olsun demiştik. Beğenen elleriniz dert görmesin. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bir hedefiniz var ve bu hedefle bağlantılı olarak da bir kaygı, endişeniz var. Hedefinizin arkasında gidin arkadaşlar. Kim ne yaparsa yapsın sizi Yıldıramayacak, yıldırmasın da. Şimdi ayın 22'sinden Nisan'ın 22'sine kadar arkadaşlar elinizden geldiğince çok fazla borçlanmadan, borçlu olmadan bir şekilde ilerleyin. Bu aralar dilek kapıları çok açık arkadaşlar. Niyetlerinizi, dileklerinizi lütfen temiz bir şekilde, temiz kalbinizle bol bol dileyin. Rabbim böyle gönlünüzden geçirdiğiniz ne dileğiniz, ne hacetiniz varsa da onu kabul etsin arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen, siz değerli izleyenlerime de ayrıca teşekkürlerimi, hürmetlerimi bildiriyorum. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bir sonraki videomda inanın ki ben de bilmiyorum. Neye niyet alacağız, kimin enerjimiz tutacak. Çünkü enerjiler anlık değişkenlik gösteriyor. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Kesinlikle şirk koşmuyoruz arkadaşlar. Bunu da ayrıca belirtmek istedim. Sizleri çok seviyorum. Böyle oğullar çok fazla. Hoşça kalın canlarım.